Merhaba kardeşlerim. Bugün süper bir adventure gizemlerimiz yeni taptaze fırından geldi. Gizemimiz bir şu kukla kırılabiliyor. Bunu herkes bilmiyordur ama yani çoğu kişi biliyordur. Göbek saldırısı genelde daha uygun oluyor. Bakın yere düştü. Bir şey daha göstereyim. Bu tarafa doğru gidin. Burada bakın şöyle şu tarafa gittiğimizde aslında buradan da çık. Aslında yani şunu demeye çalıştım. Hop, benim biraz kafam karışıyor. Oraya gizli bir sanırım, neyse. Allah, benim kafa iyicene karıştı. Neyse, ana gizem şeyde kovan yerinde. Geldi. Bakın. Tabelalar kırılabiliyor. Kırılınca ne oluyor ben de bilmiyorum. Şu taraf. Bir Kaplumbağa köyündeki tüm akçeleri bulmak zaman almış olmalı. Tabi. Tabi sanki bir saniyemizi aldı. Neyse, bura değil de başka bir yeri göstereceğim. Karşınızda kum yerinde. Bunu ben bulmuştum. Kum yerindeki rozeti gösteriyor. Hobidik. Hobidik. Bence şuraya bir gizem eklemelilerdi ya. Ama eklememişler. Neyse, bir sonraki gizemimiz çölde.
Bakın. ATV adı. Motor hızınızla şöyle gidiyor. Bu yerlere sadece para için gelin. Bakın. Aslında sadece bakın. Sadece boşluk değil. Uygun zamanlamayı yapabilirsiniz. Gerçekten kolayca gelebiliyorsunuz. Paralara boş verin, para boş. Sonunda çıktığımızda memnunum. Sana ben hiç memnun değilim. Bu gemi işini de sonradan konuşacağız. Neyse, bizi ana bekleyen şey burada. Bakın şu tabelalar beni gıcık ediyor he. Bam yapacağım bunları. Bakın ana gizem arkasında. Ama neyse biz bir de şu gemiyle bir gezek. Aa dur, <laughs> gemiyle bölümleri geçmeye çalışalım mı? Böyle gemiyle gelelim, bölümleri geçelim. Şalteri açalım. Gemiyle ben kaçtım. Sonradan geldiğimizdeki gizemi gösteririm. Çıkabiti bol. Buraları kırabiliyoruz mu ben de bilmiyorum. Hadi bismillah. Geri geri geri. Ara düşme düşme, hasar alıyorsun. Bak gidiyorsun. Aa gitmedi. Böyle böyle dön, oraya çarpma, oraya çarpma, oraya çarpma. Bu. Bakın çöl tilkilerini yok ediyor bu şey. Bam. Selamun aleyküm.
Bom. Aa, timsahların oraya gideceğim. Anca rüyanızda yakalarsınız. Ben timsahlara gidiyorum. Gemi zaten denizde olması gerekmiyor mu? Hadi onu ait olduğu yere bırakalım. Denize gidiyoruz. Huya! Uy. Ne heyecanlı. Gelin ya, gelin gelin. Gelin gelin. Şuradan dön. Çıkıbiti bol diyerek dön. Haya. Bekleyin, ben geliyorum. Uya. Aa, bu duvarın acaba çıkışında ne var? Piramidin girişi orası be. Ne oldu ara? Bu da korkak çıktı ha. Gemiyi buraya park ettim. Ben gemiden ayrılıyorum. Gemiye bin, gemiye bin. Alo, gemiye bin, gemiye bin. Gelmiyorlar buraya. Gemiyi çalıştır, gemiyi çalıştır. Ulan gemiyi çalıştır.
Hani ne oldu? Ne oldu? Çıkabiti bol mu oldunuz? Hani ne oldu aslan parçaları? Bir de ben bunlara niye aslan parçası? Bam bam. Bakın şu tilkileri iyi izleyin, tilkileri. Bom. Bom diye gidiyorlar be. Hadi neyse, ben şu an olmam gereken yere doğru gidiyorum. Hadi ben gemiyi. Arkasından dolaşak. Oo, alo sütun. No, no. Burada sütun var. Ya ben kendim giderim. Böyle çöl çöl gitmek de zormuş. Gemiyle biraz eğlendik. Ama ben çok eğlendim. Siz eğlendiniz mi? O sırada siz yok. Gideceğimiz yer yine ora. Bu sefer merdiven açık. Merdiven. Merdiven. Düşünsenize. Sadece gemiler merdivenden çıkabilir. Ayılar değil. Neyse, size dünyanın en iyi aracını getireceğim. Bakın o sarı şey vardı ya, sarı, nedir onun adı? Sarı ATV. İşte o sarı ATV oyunun en hızlı eşyası. Gemimi oraya park etmişim. Piramidin üzerinden atlayış çok heyecanlı olur. Allah. Bununla beni anca rüyanızda. Rüyanızda. Maalesef sonra rüyanızda deneyiniz. Piramidin üzerinden Atlayış. Huya! Huya! Hızla geri geliş. Hızla timsah nehrine geldik. Hua! Hua! Geldim. Timsah oturtma. Merhaba. Hop. Asıl gücüm. Göbek saldırım. Asıl gücüm. Timsah avına çıktık. Vahşi doğa. Vahşi me. Alo, alo kaç, alo kaç. Alo bir, kaç. 112 kaç. Merhaba, bamlandım. Mor ballı içmeyecektiniz. İçmeyecektiniz. Asıl gücüm sizi avlamak. Vahşi doğa yani, yani vahşi doğa yani arası vahşi doğa. Nerede benim müthiş arabam? Bir daha piramitten atlayalım. Arabam benim var fiyakalı. Severim onu ciyakkalı. Benim arabam var fiyakalı. Severim onu kiyakkalı. Yapı mapı pı ben dinlemem la. Bu geliyor bu. Asıl gücüm tekno tekno kontrol. Aradığınız kişi rüyada sizi aramak istiyor. Lütfen hatta kalınız veya rüyanızı bekleyiniz.
Bununla çok havalıyım. Dostum bu çok havalı. Gözlüğü taktım, şekilim ben adamım. Yüzümde parlayan koca bir yıldız kadarım. Sabah, öğlen, akşam hiç fark etmez. Sınıfta, okulda hep havamı atarım. Eğlenceye durmak yok. Ben karizmayım. Çok çok. Her zaman her yerde havamı atarım. İşte bunun adı hip hop hop hop. Ben şimdi buralara giriyorum ya. İnşallah bir şey olmaz ya. Alo, sen benim arabama binmeme nasıl izin verdin? Piramitten yine atlayalım mı? Alo, hazır mısınız? Yok. Asıl gücüm. Çıkabiti bol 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 bol. Oo, bom. Merhaba penguen. Görüşürüz penguen. Wow. Wow. Alo, bunlar nasıl yeniden geldi? Asıl gücüm. Çıkabiti bol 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 bol. Alo, alo, alo. Bunlar tehlikeli, alo. Alo. Alo, 112 aç. Neyse ama bu çok havalı. Dostum bu çok. Gemiyle dolu.
Görkemli bir final.
Allah. Çöldeki ATV'ler ne güzeldi. Arada küçük top yapabiliyor.
Aa, gelin biraz gezelim. Ama haritanın dışında, hatırlıyor musunuz? Bir videomda yapmıştım. Belki yeniden cikabiti bol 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 diyerek yapabilirim. Ama cikabiti bol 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 demem lazım. Öyle olmuyormuş. Cikabiti bol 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 demek eşittir bizim için müthiş. Burada rastgele bir kelime uydurdum. Hobidik hobidik. Alo, ama sizin böyle durmamanız gerekiyor. Uy, Iron Man. Iron Man gücündeyim. Asıl gücüm çıkabiti bol bol. Alo tren. Neyse, ben de trene başka bir zaman binerim. Ben de şuradan binerim. Tren gelir, hoş gelir. Le aa, ozalara hoş gelmez. Le le lümü lümü le. Tren gelir, hoş gelir. Hayır ya, yine treni kaçırdım. Treni kaçırmamak lazım. Bu treni kaçırmamaya ant içtim. Gerçek tren kaçırmamak için büyük sorumluluk ister. Mega güç ve hızlan. Ve bin. Sonra da emek sarf et. Tek kayayla yapabilir miyim? Bunun üstüne bir kaya daha getirdim mi? Yanına lazım ama ya. De.
Ördek nasıl ses çıkarır? Cak cak diye değil mi? Ben öyle biliyorum. Lütfen burada B tuşunuzu bırakmayınız. Yoksa taşınız patati cilarayı ve elleriniz de öyle olur.